Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Dance Nermin. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün Skibidi Tuvalet isimli varlıklara bakıyoruz. Gerçekten ben de hayatımın hiçbir zamanında böyle bir garip bir şey görmemiştim arkadaşlar. Ee, gerçekten yani çok garip e, yani yani ben bilmiyorum. İlk defa izleyeceğim, ilk defa göreceğim. Hani YouTube'da çıkmıştır karşıma hani bir, bir iç içe yani böyle tuvalet içine kafalar çıkıyor. Çok garip arkadaşlar. Ama şimdi izleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Bu arada videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü izleyicilerin çoğusu kanalıma abone olmamış. Evet, size söylüyorum. Neden abone olup like etmiyorsunuz? Ona göre hemen abone olup like atıyorsunuz. Yoksa sizden küserim arkadaşlar. O zaman sözümü uzatmadan, bu arada devam için elli like, sözümü uzatmadan videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar teşekkür etmek istediğim takipçilerim var. Bunlar beni en eskiden takip eden takipçilerim. İsimlerini sayacağım şimdi. Halit, Hayli Anvar, Mir Kam Kamran, Marija Kruhuvuk. Bu arada isimlerinizi yanlış söylersem özür dilerim. Heyo, Pota, Oraletim, Moju, um, Mehmetli yüz doksan beş, The Gaming Girl dokuz yüz on, Nit Ita, Şili, Adriana Rivers, Andiana Becerili. Bu kişiler beni en eskiden takip eden kişiler. Hadi o zaman yavaştan videomuza geçelim arkadaşlar. Sözümüzü uzatmadan şöyle kalitesini de arttırdım. Hadi bakalım. Bu ne ya? Ya tövbe estağfurullah. Ya böyle tövbe yarabbim. <laughs> Lan bu ne biçim şey ya? Hemen bir videoya. Hemen bir videoya geçtik. Tövbe yarabbim. <laughs> Oğlum ne bizim videoya? Arkadaşlar şimdi Allah'ım ya arkadaşlar bu ne lan? Ben büyük tövbe estağfurullah. Şehrin ortasında böyle bir şey görsem gülmekten ölürüm arkadaşlar büyük ihtimalle ya. Tövbe tövbe yarabbim tövbe yarabbim. Hemen burada kendi kendine açılıyor aşağısı. Allah'ım ne ya? <laughs> Oğlum bu ne lan? Aa, arkadaki insanlar skibidiye dönüştü. Lan tuvalete dönüştü bunlar. Ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah. <laughs> Ne oluyor lan tövbe yarabbim. Neymiş? Uçan tuvalet mi?
Ya. Uçan tuvalet hayatımda görmemiştim ama gördüm onu. <laughs> Oğlum. Aa. Bu Bedes'in şarkısı değil mi? <laughs> Oğlum. Bu D J gibi tuvalet. <laughs> Oğlum bu ne? Ne? Skibidi tuvaletmiş. Skibidi toilet. Hemen çektik. Sifon çektik gitti bak. Ağzı burnu dağıldı. Onlar da sifonu çek hadi. Onlar da gitsinler. Biz sifonlarını çekasına. Oo, büyü geldi. Şimdi ne yapacağız? Küçüğünü gebertebildik. Şimdi büyüğünü ne yapacağız? Bu ne? Aa. Kameramenler sanıyorsam bunlar. Bunlar skibidi tuvaletler. Geliyorlar. Skibidi okey okey. Oo. <laughs> Aa, ben bu short videoda short video karşıma çıkmıştı. Aa. Aa, kaçıyor bak. <laughs> Kaçamazsın. Evet, kameramanların yeri burası. Oo. <laughs> Allah'ım kameramanlar bazı dans ediyor. Allah'ım tövbe yarabbim, polisler geldi ya. Polis skibidiler. Ne oluyor ya? Hayır. Hayır, skibidi tuvaletten melek olamaz. Skibidi tuvaletten şeytan. Hayır olamaz skibidi tuvaletlerden melek, tamam mı? Onlar şeytanlar. Aa, kameramenler geldiler. Kameramen ne oldu onlara? Oo iyiydi bak işte dedim işte gözler kırmızı dedim. Skibidi tuvalette şeytan demedim. Oo, çektiler sifonu. Evet, like atın. <laughs> Arkadaşlar. Şimdi neymiş bu? Arkadaş bu ne ya Rabbim. Tövbe yarabbim. Arkadaşlar. Arkadaşlar ne oluyor? Burnunuzlu çıktı bir tane de üç tane kafalı. Tövbe yarabbim. Ne oluyor? Oo, tuvaletler de aşağıya atıyorlar. Nasıl? Hadi burada. Git buradan. Evet. Tuvalet su, suya çektik diyecektim. Oo. <laughs> Oğlum büyü geldi ya. Bu skibidi tuvalet skibidi tuvaletmiş ya. Oo, ay lazerler yüzler lazer çıkarabiliyor bu. Eee, kimse geliyor. Biz öldük hadi. Bu ne lan? Böceğe benzeyen bir şey var şu an. O vuruyor. Skibidi tuvalete. Oo, dağıttı. O burada elimdeydi. Ay hızlı gitti. Oo, uçan skibidi tuvalet gitti artık. Oo. <laughs> Neymiş? Dede skibidi tuvalet. <laughs> Dede skibidi tuvalet mi oluyor Allah için ya? Oha. Ne oluyor lan?
Dans ediyor. Kameraman dans <laughs> Oğlum kameraman dans ediyor ya. Aa, patlattı. Bomba koymuştu, patlattı. Aa. Oo. <laughs> Oo, yere attı, atladı ya. Aa, ne yapıyor? Sanırsam şey gönderdi. Ona Skibidi Tuvalet'in klonunu gönder, oradan izliyor. Tamam. Oo, anladılar Skibidi Tuvalet'in olmadığını. Oo. Aa. Kendi dillerinde konuşuyorlar Skibidi Tuvaletler. Kendi dilleri. Aa, bir şey yapıyorlar. Aa, patlattılar. Öldüler mi bunlar? Hayır, ölmemişler. Oo. Şimdi ne yapacağız? Ayva yedik. Koş bence. Oo, öldük. <laughs> Vay be. Oo, öldürüyorum şimdi. Kafalarını kopar. Oğlum, ninja şey mi bu? Ne bu? Asker şey mi? Skibidi mi? Bu ne böyle? Onu öldü. Onu attılar. Binada patladı. Böcek, böceğe benzeyen. Oo. Oo, onu yok etti. Evet, like, like atın. <laughs> O şey, kameramanlar şey izliyor. Gebert onları. Oh. Oh my god. Bu ne? Kafasını koparanın. Gebert onu. Oo, öldürdü onu da. Aa, alkış yapıyoruz bize. Alkış. Ben yapacağım, dur. Alkış. Alkış. Ne oluyor? La yine bu büyü geldi yine. Aa, tuttu onu. Bunlar galiba fight yapıyorlar. Savaş yapıyorlar, versus yapıyorlar. Ama bu fair değil ki. bir versus bir olması lazım. Bu iki versus oldu. Bu fair değil yalnız. It's not fair. Oo. Aha. Skibidi'yi tutsak etmişler. Tutsak yapmışlar Skibidi'yi. Rehin almışlar Skibidi'yi. Bu nerede diyor galiba. Bu Skibidi dilinde konuşuyor. Aa, ne oluyor ya? Bu kafayı yedi bu Skibidi. Ne oluyor? Aa, bak geldi işte, Skibidi'yi çağırdım galiba. Skibidi Skibidi dedi, çağırdı. <laughs> Bilmiyorum artık. Evet, çağır. Bu yine geldi ya. Ben bu, bu çok garip bir Skibidi ya. Aa, son çakala bitti. Skibidi. Tamam ama işlemedi galiba. <laughs> İşlemedi Skibidi tuvalet. Allah'ım, tövbe estağfurullah, bir tuvaletten milyon tane Skibidi çıkıyor ya. Tövbe estağfurullah. Ay, sandım tabletimin şarjı bitti ya. iPad'in şarjı bitti sandım. Karardı ya bir dakika. Lan.
He he öyle kaçarsınız. İşte öyle kaçarsınız. İşte gör işte büyük kamera. Ee, öyle kaçarsınız. Evet, like atın. Ee, arkadaşlar. <laughs> Aa, öldürüyorlar kameramanları. Kafasına vur. Aferin. Onu da vur. Evet. Fight. Start the fight. Oh, hayır. No. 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 Aha. Aa, bu yeni. Aa, şarkı var. Dan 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 dun. Herkes niye dans ediyor ya? <laughs> Oğlum tuvalette süren skibidi şey ka kameraman mı artık? Ne bu böyle? Lan? Eee gittiler, hepsi geberdiler. Dans ediyor ya abla. Tövbe estağfurullah. Oğlum. Skibidi toilet. Oo. Evet. Fight. Evet. Şöyle. Bir tane daha şöyle. Oo. Bir Oo, olmadı. Bu da bir tane olmadı. Aa. Bu ne böyle? Yeni şeyler geliyor ya. Aa. Hırsız gibi. Arkadaşlar hırsız gibi de oha. Oha, yeni kameraman mı ne bu arkadaşlar? Yeni oha. Hırsız gibi geberttik arkadaşlar. Gitti. Bay bay hırsız gibi. Görüşürüz. Like atın. Like. Oturdu bir de tuvalette ya. Allah'ım tövbe estağfurullah. Oo, skibidiler hainlik yapıyor burada. Oo, geldiler kameramanlar. Azay zaten. Oo, gitti. Lan la gitti. Hadi bay bay. Skibidi. Like atın, like atın, like atın. Bu da kaçıncı bölümmüş? Bu arada yirmi sekizinci bölümmüş. Oo. Kendi dillerini konuşuyorlar. Skibidi skibidi diye. Skibidi skibidi. Aa, gel işte. Ağzının bundan da şimdi. Alsınlar buna gebersinler. Uy, ooo, tokatı da yapıştırdı. Çok iyi. Selam, selam. <laughs> Bu arada olay işinden ben bilmiyorum arkadaşlar. Biliyorsanız siz yorumlar yazın arkadaşlar. Ben bilmiyorum, tanımıyorum. Ben yeni izliyorum gerçekten yani. Hiç emin değilim ben bu tür şeyleri. Dans ediyor herkes. Aha orada oturmuş kameraman. Ne diyor ben? Radyo mu ne bu yani? Iron Man mi? Ne diyorlar buna? Hmm, ismi ne? Aa, kafası burada izle. Oo. Ne olacak?
Oo, ağızlarını burnlarını dağıttı. Kaçıyor. Aa. Woman cameraman. <laughs> Woman cameraman var mıydı kadın? Hayır. Uh-oh, kafa gitti. Evet. Oo, tutsak yapmışlar. Ne yapıyor bu? Hayır. Ne yapıyor bu? No. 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 Hayır. Yok. Hayır. No way. No. Oh, tuvalet, tuvalet kafası. Tuvalet kafası. Tuvalette ayakkabı yapmış kendisi. İyi. Aa, bir dakika, bunu kontrol ediyorlar. Nereye geçirmişler? Hayır. No. No brother. No brother. No. Hayır, böyle bir şey yok. Hayır kardeş, böyle bir şey görmedim hayatımda. Tepiler kazanır. Hadi kazanabiliriz. Hadi. Evet, şu an. Aa. Geldi, ağzını burnunu dağıttım. Hadi var. Gebert onu. No way. No. No. Oh my God. Hayır. Hayır. Guys, it's not fair. Really, it is not fair. Oh my God. Bu arada gözlüğüm düştü. <laughs> Ay. Ne oldu? Bu da mı ele geçirdiler bunu da? Bunu da ele geçirdiler. Hayır. Hayır. That's not fair, guys. Bu hiç fair değil yani. Ne derim? Adaletli değil bu hiç. Evet, bakıyoruz. Bunu, bu, bu radyomenleri öldürdü. Zaten zaten lan. Oran. Siz görürsünüz. Hep iyiler kazanır. O YouTube binasını patlattılar. O zaman YouTube, biz, o zaman YouTube olmayacak ne? Biz video göndermeyecek, içerik üretemeyecekmiş. Ya bu da skibidi skibidi ya. Allah'ım tövbe estağfurullah. Aa, ayaklı borda, ayaklı skibidi lan bu. Ayaklı skibidi hayatımda görmedim. Tövbe yarabbim. Hayır. No way. No brother. No brother. Evet. Çıkar onu. Evet. Gebert onu. Al onu. Evet. Gebert. Evet, düzeldi. Like atın, like, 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 like. Like, like, like'lar yazsın. Ahem. Evet. Oo. Bunlar ele geçirilmişler. Aa, artık ele geçirilmişler böyle düzeltebilecekler. Makine yapmışlar. Çok iyi. Hala taşım dans ediyor. No way brother. No. Oo.
Oh my god. Kaç. Ben de kaç. Acil yani orada topuk yani topuk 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 arkadaşlar. Ay, herkes öldürdü bu büyük olan. O en büyük ama arkadaşlar bu arada ben bir tek onu gördüm yani en büyük olarak. Arkadaşlar bakalım bu sefer ne olacak? Of yani bu skibidi toilet. Aa arkadaşlar düzelttiler. Artık ele geç ele geçirmişler de bu şekilde düzeltti. Yine başladı şarkı. Den din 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 diye. Oo. Artık bittiniz siz skibitler. Artık hiçbir şey yapamayacaksınız. Like atın, like like. Evet şimdi. Um, e, e, aa bunları da böyle geçirdiler bunlar. <laughs> Oo ayak ayak olan skibidi. Ayak, ol, sk, ayak olan skib. Ulan. Oo işte skibidi. Skibidi gitti. Artık skibidi kalmadı. Yay. Evet. Diğerine bakıyoruz. Evet. Evet. Şimdi şimdi. Hadi. Hadi bakalım. Öldürün. Hayır. Onu ele geçirmişini düzeltemediler. Çünkü onun büyüğü çıktı şu an. Aa, kendine upgrade yapmış. Ondan da bir şeyler <laughs> Ona tokatlıyor. Oo, hiç iyi şeyler olmuyor şu an burada. Çek bana al sana. Bir tane daha. Evet. Hayır. Evet. Şimdi bu ne? T V Man'ler mi bunlar? Oha. T V Man de mi çıktı? <laughs> Oğlum bunlar çok komik oynuyorlar ya. Aa bak bir de spawn'la saklamış. Kapak koymuş spawn'la ki biz spawn çekmeyek. Aa. Aa. Çok ilginç. Aa, evet. Pompayı aldık. Tuvalet pompası. Biraz da pompalanacaksınız. Sen diyor kenara çek. Evet. Aa, lens tak diyor. Oo. Abo. Abo. Güzel işte. Hı. Aa, girdik işarette. Ben de girdik işaretim. <laughs> Evet. Aa, gene lens taktık. Evet. Lens taktık ki gözümüze bir şey olmasın arkadaşlar. Lens takıyoruz. Evet. Evet.
Aa. Büyü gelmiş bu arada. T V Man'in büyüğü bu. Evet, hepsi. Oha, kedisi falan da kedisi çekiyorlar. Yuh. Oo, aha. Bu ne böyle? <laughs> Evet. Hepsini gebertti. Bu da güçlü olan o T V Man'lerin. Ve gülümseme işareti mi atacak? Kim? Aa, bu şeyde de var. Roblox'ta da var mıymış? <laughs> Evet, bakalım. Bu arada arkadaşlar ben hastayım. Bir geçmiş olsunuzu alırım arkadaşlar. Oğlum. <laughs> Aa, artık bu şey. Ha, bu mavi şeyle mi şeylediler bunlar? Galiba mavi şeyle bunları düzelttiler. O ışıkları düzeltebiliyor mular mı artık? İyiymiş ya. Aa, lensi çıkardı. Hayır. Hayır. No. No. Hayır. Hayır. Hayır, bunlar da lens takmışlar. Şunlar da... Lan tövbe estağfurullah. Biz ne yapalım? Biz ne yapalım deyip giderler mi? Ne yapacağız diyecektim. O da, o da dedi ki biz ne yapalım deyip kaçtık kenara. Sen gözlüklerini çıkartayım bir. <laughs> Evet. Gibi top toplar. Oo, tuvaleti bir güzel attılar. Evet, aferin sana. Gözlüklerini kırsan düzeliyor zaten bunların hepsi. Çıkart gözlüklerini. Evet, kır gözlüklerini. Gebert. Patlat. Evet. Patlattı. Yay. Bakalım ne olacak şimdi. Oğlum ya, ben buna fair değil işte bu. Oo, eliyle kırdı. Vay be. Oo, upgrade. Yine upgrade. Upgrade olundu. Evet, şu an hepiniz geberdiniz artık. Lensler işe yarayacak. <laughs> Evet. Ne oldu şimdi he? Hayır. Bak bunu ele geçirmişler. Lütfen bunu düzeltin ya. Bunu bir şekilde düzeltin. Valla bu fair olmuyor artık. Dur bir dakika. Vay, geriye gittim yanlışlıkla ya. Elimdeydi. Neyse arkadaşlar. Ya ama bu fair değil. Bu da buraya geçirmişler. Ben bunu saymam ya. Vallahi saymam ya. Aa, sinirlendi. Sinirlendi T V ben. Ben de sinirlendim şu an. <laughs> Ya kapanmıyor. Ha. Aa. Aa. Arkadaşlar. Patlattılar mı? Ne oluyor lan? Tuvaletler, matlar uçuşuyor. Hadi vur. Gebert onu. Yani onu gebertme aslında. Git şey yap ki bu şey yapmasınlar, kontrol etmesinler. Evet. Aa, aldı, aldı aydosunu, ses şeyini.
Aa, kayboldu. Nasıl kayboldu lan o? Oğlum. <laughs> Hadi ya ama bu, bunu biz şey yapın ya. Bunu, bunu öyle yapın ki kontrol etmesinler. Bunu, bunu düzelt. Buna bir güçlü bir şey yapın yani. Ya yine ya bu. Skibidiler. Abi yeri skibidi lan. Skip böyle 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 skibidi mi olur? Oo, şişeli olmayacak. Pençelerini soktu. Aa, bu pençesi mi vardı? Tövbe estağfurullah. İçinden kameramanlar çıkıyor. Kameraman. Bu arada bu T V man galiba. Kameraman. Ha, bu boss kendini upgrade yapmış. Evet. Öldür onu. Öldür onu hadi. Öldür onu. Hayır. No. That's not fair. That is not fair, brother. Brother, that's not fair. It's not fair, really. Hayır, bu bir versus üç oldu ya. Hayır, bu saymıyorum. Bu bir, bir... Öldür işte, geber artık. Geber. Hayır. Bu fair değil bak kardeş. Bu fair değil. Ben bunu saymam ya. Vallahi bu adaletsizlik ya. Hayır, onu say şimdi üç ama siz çoksunuz. Bu bir tane. Bu haksızlık. Vallahi haksızlık. Şunu bir düzelt Allah için ya. Şunu bir düzelsin, her şey düzelecek. Oo, bizi de attı. Biz de geberdik. Sanırım. Evet. Bir tane helikopter şeyi geldi. Skibidi. Skibidi tuvaleti, evet. Pompalarını çıkarttık. Şimdi pompalayacağız hepsi. Pompala. Al sana. İşte böyle. Al. Sana düzelt. Evet, aferin. Al. Bunun gebertir şu skibidileri. Çektik. Evet. Abo, şimdi testereleri saymıyorduk. Biz testereleri beklemiyorduk. Evet arkadaşlar, burada durduralım artık arkadaşlar. Artık arkadaşlar buraya kadar izledik. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Eğer arkadaşlar devamını istiyorsanız elli like gelsin. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye.